Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6. sınıfın 1. dönem konularından olan cebirsel ifadeler konusunu bir kısaca anlatmaya çalışacağım. Önemli noktalara değineceğim. Birkaç tane belli başlı soruları çözüp ilerleyeceğiz. Bu şekilde 6. sınıf konularını ufak ufak tamamlayacağız. Hem birinci dönem hem ikinci dönem karıştıra karıştıra devam edeceğiz. Video ile ilgili, konuyla ilgili, benimle ilgili herhangi bir soru varsa yorum kısmına yapabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Oradan ulaşırım ya da Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda da beğenmeyi, abone olmayı da lütfen unutmayalım diyorum. Evimizde kalalım diyorum ve başlıyorum. Şimdi başladık. Cebirsel ifade ne? Cebirsel ifade şöyle düşün. X ile tanışıyorsun. Bu sene X ile tanışıyoruz. Daha önce tanıdın, anladın. Bir de benden dinle istedim. İçerisinde en az bir bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadeler cebirsel ifade denir. Bilinmeyen yani bilmediğim bir değer olacak içinde. 2x artı 4. Al sana cebirsel ifade. Bak içinde bilinmeyen var ve işlemi var. 4 eksi 5a. A'nın ne olduğunu bilmiyorum. Bilinmeyen bu. İşlemim var. Tamam var. 6x artı 3y eksi 2. En az bir bilinmeyen dediği için yani birden fazla bilinmeyeni var. Ve aynı zamanda işlemler var. Demek ki bunların her biri, bu tarz gördüğüm ifadelerin her biri cebirsel ifadeymiş. Şimdi bunların içindeki değerlere tek tek bakmak istiyorum. Hadi bakalım o zaman. Cebirsel ifadelerde kullanılan x, y, a, b, c, d, e, f, yıldız, kare şeklindeki harflere, sembollere değişken yani bilinmeyen adı verilir. Misal 3x artı 4'ün değişkeni nedir? Yani bilinmeyeni nedir derse x'tir diyeceğiz. Tamam. Ya da 2a artı 3b eksi 4c dedi bana. Bunun bilinmeyenleri neler o zaman? A'yı bilmiyorum, B'yi bilmiyorum, C'yi bilmiyorum. İşte bunların adı bilinmeyen yani değişken demek, unutmuyorum. Devam ettim. Terim ne demek? Bir cebirsel ifadede bir sayı ile bir veya birden fazla değişkenin çarpımına terim denir. Yani yine şuradaki örnekleri yazacak olursak bak. 3x artı 4 2a artı 3b eksi 4c. Peki bunların terimleri neler? Şimdi x burada değişkendi. Peki ya terim? İşte bak şu bir terim, bu bir terim. Artı ile eksi ile ayrılan kısımlar kısaca terimler. Bunun iki tane terimi varmış toplamda. Birinci terimi 3x, öbür terimi de 4. Peki bunun terimleri neler? 2a, 3b ve eksi 4c. Eksiyi de beraber alıyorum. Bunu unutma. Terimler de bu şekilde yapılıyormuş. Peki geldim. Sabit terim. Değişken içermeyen terimlere sabit terim denir. Şimdi bir düşünelim. Değişken içermeyen.
2x artı 3y artı 5. Şimdi baktığımda bunun x'i var. Bunun y'si var. Bak bunun hiçbir şeyi yok. Sadece 5. O zaman sabit terimi 5'tir diyorum. Okey mi? Peki hocam 3a artı 4b'nin sabit terimi nedir? Bunda da bilinmeyen var. Bunda da var. O zaman bunun sabit terimi 0'dır deriz. Çünkü yok. Haklı mıyım? Çok haklıyım. Peki katsayı ne demek? Değişkenin önünde çarpım olarak yazılan sayılara katsayı denir. Peki burada ne demek istiyor şair bize? 2x artı 3y artı 5. Bakalım şimdi. X'in önünde yani çarpım durumunda olan katsayım 2 var, 3 var ve sabit terim de her zaman katsayıdır. İşte bunlar katsayılar. Bilinmeyenlerin yanındakiler. Başka ne olabilir? X artı 2y eksi z. Şimdi bakalım katsayılara. X'in önünde ne var hocam? Hiçbir şey yok. 0 mı? 9. 1 ile çarpım durumunda gibi düşünüyorum. Bunun katsayısı 1. 2y. Y'nin önündeki sayı 2 olduğu için bunun katsayısı 2. Z'nin önünde yine bir şey yok. 1 var ama eksi de var. Eksi 1. Eksileri alıyorum lütfen. Zaten bunlar da aslında yazmıyorum ama artı demek. Öyle düşün. Devam ettim. Katsayılarda sayının işareti önemlidir. Şimdi söylediğim nokta oydu. Bir de benzer terim var. Benzer terime bakalım. Benzer terim neymiş? Değişkeni ve değişkenin kuvveti aynı olan terimlere benzer terim denir. Yani aslında 4x ile 3x benzerdir. Niye? X'ler aynı. Katsayılar önemli değil. Ama şunu unutma misal 5y ya da 5x. Şimdi burada değişkenim y, değişkenim x. O zaman bunlar benzer terim değildir. Ya da 2x kare ile 3y kare. Bunlar benzer terim değildir. Benzer olması için mesela 8a'ya a. Her ikisinin de katsayısı aynı şeklinde yorumlayacağız. Peki bunları bir örnekte hızlı hızlı görelim bakalım neymiş. Şimdi birinci cebirsel ifadem 2x artı 3y artı 4. Şimdi bunun terimleri nelerdir? Terimlerine bakalım. Ne demiştik? Ayrı ayrı yazacağız. 2x, 3y ve 4. Peki değişkenleri neler? Yani bilinmeyenleri. X'i bilmiyorum, Y'yi bilmiyorum. X ve Y. Katsayılar neler? X ve Y'nin önündekiler. 2 var, 3 var. Sabit terimi yani ifadesi değişkeni olmayanı da alıyorum. 4. Kısaca gördüğüm bütün sayılar diyebilirim. Sabit terim değişkeni olmayan 4. Katsayılar toplamı demiş. 2, 3 ve 4'ün toplamı. O da ne yapacak? 9. Birincisi için cevabım buydu.
Gelelim 2'ye. İkinci de x artı y artı 1 demiş. Terimleri neler? Terimleri x, y ve 1. Ayrı ayrı yazıyorum hepsini kısaca. Değişkenlerim neler? Bilinmeyenlerim x ve y. Katsayılarım neler? Bak x'in önünde bir şey yok. Ama 1 vardı unutma. Bununki 1. Y'nin önünde bir şey yok. 1 vardı unutma. Bir de 1 var. Onu zaten alıyorum. Sabit terimi ne? Değişken olmayan. 1. Bunu aldım. Katsayılar toplamı 1, 1, 1. Al sana 1. Devam ediyorum aynı hızla. 4a eksi 4b. Şimdi bakalım terimleri neler? 4a ve eksi 4b'dir. Eksiyle aldığımı daha önce söylemiştim. Eksi her yerde al. Değişkenlerim neler? Bilinmeyenlerim A ve B. Katsayılarım neler? Biri 4, öbürü eksi 4. Sabit terim yok. Yani 0. Katsayılar toplamı 4 ile eksi 4. Ne demek bu? 0 demek yani. Toplamı da bu. Şimdi gelelim bir sonraki kısma. Değer bulmaya. Şimdi bana bir cebirsel ifade veriyor. X yerine bir değer yazmamı istiyor ve sonucunu söyleyecek. 3 parantezinde x artı 4 ifadesinin x eşittir 2 için değeri nedir? X gördüğüm yere 2 yazacağım. Nasıl? Şöyle 3 çarpı duruyor. X yerine 2 yazdım. Artı 4 dedim. İşlem önceliğine dikkat ederek yapıyorum. 2 ile 4'ü topladım 6. Dışarıda da 3 var. 3 kere 6 18'miş. İşte bu kadar. Devam ettim. X artı 14 ifadesinde x eşittir 10 için. X artı 14 değil mi? X yerine 10 yazıyorum. Diğerleri aynı. Al sana 24. Devam ettim. X eşittir 5 için. X gördüğüm yere 5 yazacağım. İyi izle. 4 parantezin dışında. 10 artı 2x dediği 2 çarpı 5'tir. Unutma çarpım durumunda bunlar. Bölü 5. İşlem önceliğine göre yapıyorum. 4 aynen duruyor. 10 artı önce çarpma 10. Bölü 5. Parantezin içini yapıyorum. 4 çarpı 20 yaptı. Bölü 5. Çarpmayı yapıyorum. 80 bölü 5. 80'i 5'e bölüyorum. 16 diyorum. Gördüğün gibi yerine bulma kısmı da yerine koyma kısmı da bu şekilde yapılıyor. Devam ettik. Şimdi de sözel ifadeleri cebirsel ifade olarak yazma kısmına bakalım. Yani bana bir ifade söyleyecek ve benden bunu cebire dönüştürmemi istiyor. Nasıl yani hocam? Şöyle yani bak şimdi. Bir sayının 3 fazlası. Ben bu bir sayının ne olduğunu biliyor muyum? Bilinmeyen neydi? X'ler y'ler değil mi? Bilinmeyen yerine x veriyorum. X'in 3 fazlası. Al sana x artı 3 o zaman. Mantığım hep böyle gidiyor. Bir sayının 4 eksi. X'in 4 eksi. Hocam illa x mi diyeceğiz? Hayır canım, o şıklara göre, kendi yorumuna göre A, B, C, X, Y, Z verebilirsin. Sıkıntı değil. Bir sayının 6 katı. Misal A olsun. A'nın 6 katı.
Değil mi? 6 ile çarpılır bir sayının 6 katı bulunurken. Bir sayının yarısı normalde 2'ye bölünmez mi? Bölünür. Ne olsun misal? N bölü 2. Böyle gösteririz. Daha tatlı olur. Muhittin'in yaşının 2 fazlasının 3 katı. Şimdi Muhittin'in yaşı M olsun. Bunun 2 fazlası demiş. Fazlasını aldım. 3 katı. Şimdi buraya dikkat et. 2 fazlasının 3 katı. Eğer ben bunu 3 ile çarparsam 2'yi 3 ile çarparım. Ama parantezi 3 ile çarparsam işte o zaman 2 fazlasının 3 katı olur. Buna dikkat et. Hatta bunu şöyle gösterir. 3'ü başa yazar. M artı 2 diyebiliriz. Cafer'in parasının 4 eksiğinin 2 katı. Şimdi Cafer'in yaşı da C olsun. Bunun 4 eksiğiymiş. 2 katı bak. Bunun 2 katı. Gördüğün gibi bu şekilde. Bir kenarı x olan karenin çevresi. Şöyle düşün, bir tane kare var. Kenarları x. Karenin çevresi nasıl bulurdum? 4 ile çarparak değil mi? Bir kenarı x'miş. O zaman 4x derim. Devam ettim. Cebirsel ifadeye uygun sözel ifade yazmaya geldim. Şimdi burada da ben de cebirsel ifadelere karşılık bir şeyler yazmamı istiyor. A eksi 14 ne olabilir misal? Bir sayının 14 eksiği. Al sana bu kadar. Ya bu şekillenir. Şıklara göre, yorumuna göre tabi değiştirebilirsin. 25 eksi x. 25 kilometre yolun bir kısmını gittim. Geriye kalan yol gibi. Değil mi? Aynen bu şekilde yazılır. Ya da bu. 2'yi parantezinde x artı 2. Bu ne demek? Bir sayının önce kimi yazıyor bak parantez içi. 2 fazlasının 2 katı. Bu ne? Bak bununla bunun arasındaki farka lütfen dikkat et. 2x artı 2 demiş. Bu ise bir sayının 2 katının 2 fazlası. 2 katının 2 fazlası. Aynı şeyler değil. Bunda önce topluyor sonra 2 katı. Bunda önce 2 katı sonra topluyor. Bu ne demek? Hadi bunu da yazalım. Bir sayının, yazmıyorum oraya. Bir sayının şöyle yazalım. Bir sayının 3 katının 3 ile çarpmış. 1 eksiğinin 1 çıkartmış yarısı. 2'ye bölmüş. Yani gördüğün gibi bu şekilde hiçbir farkı yok. Devam ettim. Bir sayının önce parantezin içinden başladım. 4 fazlasının dışında 3 ile çarpmış. 3 katının 4'e bölmüş. Yani aslında çeyreği demek istemiş. Devam ettim. Yine parantezin içinden başlıyorum. Bir sayının 5 eksiğinin 5 katının 5 ile çarpmış. Dışarıda da 5 ile toplamış en son. 5 fazlası diyoruz. Anlaştık mı? Sözel olarak ifadeleri de bu şekilde yazıyoruz. Bakalım birazcık da sorularda nasıl oluyor. Bir de onlara yoğunlaşalım hadi beraber. Adana'da sıcaklık şu an x santigrat derecedir. Sıcaklık yarın bu sıcaklığın 2 katının 3 eksiği olacağına göre yarınki hava sıcaklığı kaçtır? Şu an hava sıcaklığı x değil mi? Bunun 2 katının, önce 2 katını almış. 2x olur. 3 eksiği demiş. Al sana 3x. Yarın hava sıcaklığı bu. Aşağıdakilerden hangileri benzer terimdir? Benzer terim olabilmesi için üstteki ifadeler ve değişkenlerin aynı olması lazım. Yani üstteki ifade derken değişkenin derecesi aynı olması lazım. Şimdi baktım 4x 3y, bir kere değişkenler aynı değil. Gitti. Xy, xy değişkenler aynı. Katsayılar önemi yok. İşte oldu, süper. 6a a kare. Bak dikkat, değişkenler aynı ama bununki ikinci, bununkinde yok. O zaman aynı değil diyoruz yine. 3x 3y. Hocam katsayılar aynı. Alakası yok. Değişkenlere bak. X var, Y var, farklı. Almıyorum. 9y 3y. Bak y'ler aynı. Katsayılar anlamı yok zaten. Bitti. 8 ile 8a. Bunda değişken var, bunda yok. O zaman saçma. Devam ettik. 10n eksi 5 ifadesinin x eşittir 3 için değeri. Biraz önce öğrendim. X saçma olmuş tabi. N eşittir 3 için olacak bu. N yerine 3 yazıyorum. 10 çarpı 3 eksi 5 şeklinde yazılır. 10 ile n çarpım durumunda hiç unutma. Çarpmayı yaptım. 30 eksi 5 demiş. 30'dan da 5 çıkarttım. Al sana 25. Devam ettik. Şimdi bunun terim sayısı kaçtır? Dikkat et. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Bu 4. Toplam 4 terim varmış. O zaman terim sayısı 4. Değişkenleri neler? Bilinmeyenleri x ve y. Katsayıları neler? Bunun önünde 4 var. Bunun önünde 9 var. Bunun önünde eksi 2 var. Bunun önünde eksi 4 var. Bunların her biri katsayı. Sabit terimi ne? Değişken olmayan eksi 4'müş. Geldik bir sonraki son soruya. Eşkenar üçgen vermiş, kare vermiş ve dikdörtgen vermiş. Yukarıdaki şekillerin çevreleri toplamı. Hepsinin çevresini bulalım. Eşkenar üçgenin çevresi bütün kenarlar x demek değil mi? 3 ile çarparsın. Al sana bunun 3x. Karenin bütün kenarları aynı. Çevreyi 4 ile çarparak buluyorum. 4y. Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunur? 2 tane A var, 2 tane B var. Bunların toplamı 2A artı 2B. O zaman cevabım Tek tek yazıyorum. 3x, 4y, 2a artı 2b'ymiş. İşte bu kadar. Hatta bunu da biraz yorumlayalım istiyorsan. Kaç terimi var yine bunun? 1, 2, 3, 4 terim. Bak Fatih terim demedim. 4 terim. Değişkenleri neler? X, Y, A ve B. Peki katsayıları neler? 3, 4, 2, 2. Sabit terimi ne? 0. Şeklinde yorumlayabiliriz. Dediğim gibi cebirsel ifadeler böyle. Aslında çok zevkli, çok basit, çok da yapılası bir konudur. Hepinizin hoşuna gideceğini bekliyorum bu konunun. Umarım faydalı olmuştur bu video. Dediğim gibi varsa sorularınız yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. En güzel günler sizlerin olsun.